Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Survive and Kill the Killers oynuyoruz. E, chatte bunları yazdığına bakmayın çünkü Hasan'la beraber oynuyorduk. Ama bu üçüncü video denemem olduğu için ikide bir yanlış şeylere basıyorum. Bir şuna bas, şuna basınca ayarlamıştım. Şu işaret var ya. Şu üstten iki virgül gibi bir işaret. Buna basınca bu envanter açılıyordu. Videonun bitişini buna ayarlamıştım. Hemen şöyle göstereyim. Video. Ama şimdi altı, alt, C, F altı aldım. Alt yazıyor. Klavyede böyle bir tuş var. Sonra envanterimi açtım bir kere. Şunu bir kağıda koyacaktım. Bir baktım video durmuş. Artık bıktım dedim ya. O zaten ikinci videonun başlarında Hasan vardı. Sonradan gitti. Birinci videoda full Hasan vardı. İkinci videoda Hasan gitti. Ama en başlarında vardı. Şimdi hiç yok. Ama size Hasan'ın profilini gösterebilirim. Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu Hasan'ın profili. Buna you see this ad and you try to ignore it but you can't. Çok doğru söylüyorsun. Ben bir video dışında tıklıyorum. Ya da video içinde tıklayayım, ne olacak? Evet, küçük bir ayrıntı. Clicker. You see this ad. Evet, ne yazıyor? Epic Clothing. Bruh. Hayır hayır, ne olur. Ne olur böyle bir şey yapma, ne olur. Store'unda ne var? Ee, bunu söyleyemem. Anlayan anladı ama sakın bunu girip yapmayın. Hasan'ın profili. Arkadaşlar adamlar ki söyleyemem. Ben bu videoda söyleyemem. Küçücük bir söyledim. O yüzden böyle rengarenk. Aynen ya, mükemmel. <laughs> Hasan'a sekiz arkadaşı var be ama iki follower'ı var. Evet, badge'leri bunlar, grupları bunlar. Arkadaşlar arasında ben varım. Report abuse hayır. Evet, ya görüyorsunuz kaçıncı video denememde vardı hatırlamıyorum. Bir minut, yani bir dakika önce yani. Çok az değil. iki D karakteri var. Uuu. Neyse. You see this. Ya ben buna tıklamak istemiyorum. Ama but you can't. And you try to ignore it but you can't. Hayır, tıklamayacağım. You are legit. Zihni. Evet, Hasan'ın profili bu. Şu gözlüğü taktığında da şuna dönüştüğünde, şu zombiye dönüştüğünde gözlüğü gitmiyor. Benim niye gidiyor ya? Niye herkesinki gözlüğü gidiyor? Ya benim niye gidiyor gözlüğüm? Ya bu arada arkadaşlar niye Mikromerto hesabını değilim derseniz bilmiyorum, ben kendi hesabıma geçmek istedim. Şöyle çıkabilirsem şuraya. Tamam.
Adım Mero. Şuna bakmayın. Bunu bu hesabı troll için açmıştık. Normalde böyle bir arkadaşım var. Onun arkadaşlarına şey yapacaktık. O yok, onun kardeşi varmış gibi şaka yapacaktık. Biz işte böyle bir hesap açmıştık. Sonra benim hesabım çalındı. Ana hesabım çalındı. Normalde bu ana hesabım değil. İkinci ana hesabım. Diğerine, eskisine ulaşamıyorum zaten. İşte eskisine ulaşamadım. Sonra ben de hesap kurmaya üşendim. Derdim, dedim ki o dedi, bak ben dedim ki kanka bana bu hesabı versene. O dedi ki tamam al. Sonra anlaşma kuruldu. Barış sağlandı. Aldım. Ne kadar güzel bir anlaşma değil mi? Evet, benim için öyle. Sizin için olmayabilir de. Geber lan çığlık. Öldü mü? Tamam, ölmüş. Peka Punch makarnası burada. Hayır, bunu yapmak istemiyorum. Bunu yapmak istemiyorum. Seni yapmak istemiyorum. Ben bir, bir, birkaçıncı denememde işte Hasan'la beraber konuşuyordum. Hasan bana dem ne demişti bir, bir dakika. Bunlar başlangıç. İlk başta U'ya basınca video kapanıyordu. Bu birinci video denemem. İlk videonun başında zaten şeyi anlattım, ikinci video kapanma şeyini. Çok ya sinir bozucu bir şey, anlıyor musunuz? Cidden çok sinir bozucu. Videonuz iki ile bir kapanıyor. Kaç, kaç saat değil de on dakikanızı falan veriyorsunuz. Evet, artık az video atıyorum because I go, go to the school. Artık hafta sonları en az iki ya da dört arası video atmaya falan çalışacağım ama çalışacağım. bir ile dört arası video görebilirsiniz hafta sonları ya da daha fazla. Daha az da olabilir. Hatta hiç de olmayabilir. Bu durumuma bağlı. Evet, Hasan bir numaralı izleyicim. İzleyicim. Hayır, uzaylı uzaylı sen olmazsın. Sen olmazsın. Sen tek atıyorsun. Bu arada elimde gördüğünüz Mustang on dokuz artık oyunda yok. Bana bir bug oldu. Ve ben bunu aldım. He, bu arada size gizli bir yer göstereyim. Bu sadece şeyle alınıyor. Bunun alınmıyor da bazı böyle öldürenlerin, katillerin üzerine çıkarak buraya gelebiliyorsunuz. Ben bunu şansa fark ettim. Tam böyle şeyden kaçıyordum. Chucky midir nedir, ondan kaçıyordum. Şansa fark ettim ya. Şans işi. Böyle yapıyordum falan. Chucky tam arkamda, ben oradan kaçarken buraya geldim bir anda, o dedim. Sonra buraya gelince de başarım kazanıyorsunuz. Başarım da şu. İşte şöyle Helpful Killers diye bir tane başarım kazanıyorsunuz. Classic and Killer. Find a secret spot that only a killer can help you. Diyor ki burada gizli bir yer bul ve sadece e, katil seni buraya getirebilir diyor. Evet, biraz garip.
Ama ben buraya Game Pass sayesinde otuz Robux vererek geldim. Bu Game Pass'i alın. Robux'unuz varsa. Çok iyi. Hayır, hayır. Sana korkmuyorum, tamam mı? Beni öldürüp öldürüp durma çocuk. Çocuk değilsin sen, pardon. Koca adamsın. Adam ke bomba ke. Biraz size gizli yer göstereyim. Video çok sıkıcı olmasın. Çünkü birazdan Among Us oynayacağım. Ve beni votlayacaklar. O yüzden oynamak istemiyorum ama eğlenceli işte. Votlanmak. Evet. Sen tuzağa düştün. Çıkmak için başka yol yok. No way out. Başka yola gidemezsin. Game over. Oyun bitti. Kardeşim hiçbir şey bitmez, tamam mı? Ben illa buradan bir yer bulurum kaçmak için. Kesin gizli bir yer vardır ha. Beni tutamazsınız burada. Beni tutamazsınız, tamam mı? Beni tutamazsınız. Lan. Lan harbiden buldum. Harbiden buldum gizli bir yer, dur. Yes. Noob'lar için güzel bir yer. Kendime noob diyorum. Hayır. Oğlum bununla bile ölmeyi nasıl başardım? Bir dakika. Ben geliyorum. Evet, geri geldik. Hadi burası değil mi? Ha, tamam, tam kenara geleceğiz. Yok lan, burası da değil. Burada da ha ha diye bir yazı var. Adam bizi parmağıyla gösteriyor. Okey. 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 Tamam. Oo, çok zor. Ne kadar zor anlatamam. Yani benim için zor arkadaşlar ya. <sighs> Artık yeter. Evet arkadaşlar. Dünyanın en kötü parkur yapıcısı olarak yine bu şeyi kullanıyoruz. Çok işe yarayan mülk aleti. Ve şunu öğrendim. Sakın parkuru kolay yoldan yapma. Tamam. Buraya hiç düşmeyeceğim. Ben bunu zaten almıştım. Daha bunun Game Pass'i de var. Congratulations. Exit. Harbi lan kaçtım. Aa, dur geri gidebiliyor muyum? Bazı yerlere böyle geri gidebiliyorsunuz. He, aldığım Game Pass'i göstereyim diyeceğim de biraz oyun bitecek.
Evet, Granny ile oyunu bitirelim. Tabii tekrar vurmam gerekiyor Granny'e. Hayır, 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 hayır. Çık üstümden, çık üstümden. Çık üstümden, çık üstümden. Çık üstümden Granny adam. Ama işte Granny böyle artık vurduğumuza göre oyunu bitirebiliriz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hasan e, gelirse onunla da video çekeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi siz yaparsınız be. Bir abone be, bir abone tamam. Bir abone istiyorum bu videonun devamı için. Bu videonun devamı değil aslında, video için. Zaten video çekeceğim. Mobil oyun serisine devam edeceğim. Oynatma listesini de ekleyeceğim mobil oyun serisine. Bunu Roblox serisine de ekleyeyim. Hadi görüşürüz, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, yeni yüklediğim videolardan haber, haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açın. Hadi görüşürüz. Öptüm, bye. Ve şu bir sözümüzdür. Abone olup like atmayan bizden değildir.